Merhaba. Bugün sizlere Android T V kullanımı için farklı bir yöntem tanıtmak istiyorum. Öncelikle bu videoda nasıl yapıldığını değil, neler yapılabileceğini göstermek istedim. Bu sebep ile detaylara fazla girmeyeceğim. Yaptığım bu yöntem ile tüm bilgisayarlarda çalışabilen ve bilgisayarımıza herhangi bir kurulum yapmadan tamamen flash belleğimiz üzerinden Android T V Box çalıştıracağız. Bunu yapabilmek için Android Box sistemimizi yükleyeceğimiz bir adet U S B bellek ile internet bağlantısı olan bir bilgisayara ihtiyacımız olacak. U S B belleğimiz on altı veya otuz iki gigabayt olabilir. Benim yaptığım U S B'den çalışan Android Box için sekiz gigabayt U S B alanı bize yeterli oluyor. U S B'ye hazırladığım Android Box'ımızın çalışabilmesi için bilgisayarımızın U S B'den başlatılması gerekmektedir. Başlatma yani boot ayarı için BIOS'a girilip bir defa ayar yapılması ve kayıt edilmesi yeterli olacaktır. Ayar yapmak için bilgisayar yeniden başlatılır, bilgisayarın başlatılması sırasında BIOS tuşuna basılır ve BIOS ayar menüsüne girilir. BIOS tuşları bilgisayarların markasına ve modeline göre değişiklik gösterir. Burada gördüğümüz liste bilgisayar markaları ve modellerine göre BIOS tuşları göstermektedir. Bu listede benim kullandığım dizüstü bilgisayarın BIOS tuşu F on iki olarak görülüyor. Yani benim BIOS ayarı için bilgisayarımı başlattığım sırada F on iki tuşuna basmam gerekiyor. Sizler de bilgisayarınız için BIOS ayarı yapmanız gerektiğinde bu listedeki tuşları deneyebilirsiniz ya da internetten araştırma yaparak bilgisayarınızın markasına ve modeline göre BIOS ayar bilgilerini bulabilirsiniz. Bilgisayarım şimdi yeniden başlatılıyor. F on iki yani BIOS ayar tuşuna basarak BIOS ayar menüsüne gireceğim. Bilgisayarım yeniden başlatılıyor. F on ikiye basıyorum. Unutmayın, bilgisayarın markasına göre farklı tuş kullanılabilir. Görüldüğü gibi benim bilgisayarım hard diskten başlatılacak şekilde ayarlanmış. Ayarlara giriyorum, sonra gelişmiş ayarlara giriyorum, buradan boot ayarlarına giriyorum. Burada U S B sürücümü birinci sürücü olarak ayarlıyorum. Kayıt yaparak çıkıyorum. Şimdi bilgisayarım yeni ayarlarım ile yeniden başlatılacak. O ayar bilgisayarımız başlatılırken sürücüleri hangi sıra ile kullanacağını belirliyor. Ayarladığımız sıra ile kontrol edecek, ön yüklemeli bir dosya bulduğunda onu açacak, ön yüklemeli bir dosya bulamadığında Windows'u bulana kadar sırası ile diğer sürücüleri kontrol edecek.
Bilgisayarım yaptığım boot ayarları ile yeniden başlatıldı ve U S B'ye yüklediğim Android işletim sistemini bularak açıldı. Ben bu U S B'deki çalışmam için Bliss O S Go Android işletim sistemi versiyon on dört kullandım. İşletim sisteminin açılış menüsü ekranıma geldi. Burada Live, yani canlı başlangıç, yükleme gibi birçok ayar görebilirsiniz. Ben bilgisayarıma herhangi bir yükleme yapmak ve değişiklik yapmak istemiyorum. Bu sebep ile canlı seçeneğini, yani Live bölümünü seçip giriş girişimi yapıyorum ve Android Box'ımı başlatıyorum. O aşamada herhangi bir kurulum olmuyor, sadece daha önce U S B bellek içerisine yüklediğim işletim sistemim açılıyor. Açılış sırasında işletim sisteminin logosunu görüyoruz. Bir müddet bekliyoruz. Bliss işletim sisteminin sitesinde, bu versiyonun Android on biri kullandığı ve düşük donanımlı eski bilgisayarlarda dahi sorunsuz ve stabil çalıştığı belirtilmişti. Ben de bu sebep ile bu versiyonu denemek istedim. İşletim sisteminin kendine ait orijinal arayüzü daha çok bilgisayar masa üstüne benziyor. Ben değişiklikler yaparak Android Box arayüzümü yükledim. Wi-Fi modem şifremi girdim. Play Store'dan YouTube ve Chrome gibi bazı uygulamaları yükledim. Daha sonra Play Store'da olmayan, belgesel, spor ve ulusal yayınların izlenebileceği birçok farklı uygulamayı kurdum. Android Box'ım açıldı. Tam istediğim şekilde yeni duvar kağıdım ve yeni yüklediğim arayüzü görüyoruz. Arayüzümüzde yüklediğim uygulamalardan bazılarını görüyoruz. Burada yüklediğim uygulamaların birkaçı görülüyor, ben birçok farklı uygulama yükledim, diğerleri uygulamalar klasörünün içinde. Canlı, spor kanallarını, belgesel kanallarını, ulusal ve diğer kanalları izleyebileceğiniz birçok uygulama var. Bu uygulamaların hepsini tek tek denedim ve çalışıyor. Ayrıca internet tarayıcı kurulu olduğu için, internetteki diğer uygulamaları da yükleyebiliriz. Şimdi yüklediğim uygulamalardan bir tanesi ile deneme yapalım. Canlı T V uygulamalarından birine girdik. Burada bir ulusal kanalı açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kanalımız çalışıyor. Sesi kapattım. Bu sebep ile videoda duyulmuyor. Ses ayarını Android'imin ayar bölümündeki ses ayarlarından yapıyorum. Şimdi başka bir kanalı deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu kanalımız da çalıştı. Başka bir kanalı daha denedik ve gördüğünüz gibi bu kanalda çalıştı. Denemek için birçok alternatif uygulama yükledim, hepsi çalıştı. Ayrıca bazı uygulamaların içinde bir kanalın birden fazla alternatifi var. Bir alternatif çalışmadığında diğerini deneyebiliyor.
Bu çalışmada bir U S B belleğe Android on bir işletim sistemi kurdum. Bilgisayarı U S B bellekten başlayacak şekilde ayarladım. Bilgisayarımda hiçbir yükleme ve değişiklik yapmadan U S B'den çalıştırdım. U S B'deki işletim sistemine launcher ve uygulamalar yükledim. Android Box'ı çalıştırarak yüklediğim uygulamaların kontrollerini yaptım. Bilgisayarı tekrar aç kapa yaparak U S B'deki Android Box'ı test ettim. Android Box'ım U S B üzerinden stabil ve sorunsuz çalışıyor. U S B takmadan bilgisayar başlatıldığında Windows'umuz sorunsuz çalışıyor. Bu çalışmayı Dolap uygulaması üzerinden paylaşacağım. Paylaşılan linklerden bu çalışmaya ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.